Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere çekim Gülgün'ün evinde gidiyordu. İşte sizler için bomba gibi görüntüler getirdim arkadaşlar. Anlaşılan gelecek bölümde yangın sahnesi var ve Gülgün'ün evinde yangın çıkıyor. Seyran ise evde tek başına. Bakalım Seyran'ı kim kurtaracak? Artık yeni bölüme son bir gün kaldı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.